Merhaba sevgili takipçilerim. Hoş geldin. Kanalıma derginin kurtları. Bugün benim Barış ve Yağmur'dan haber. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum şey, çok minnettar olurum. Yorum bıraktığınızı ve abone olduğunuzu kanalıma. Bu benim için çok şey ifade ederdi. Olabilmek. Beni bu şekilde destekle. Artık başlayabiliriz. Günlerce süren gerginlik ve spekülasyonların ardından Barış ile ilişkileri sarsan kriz. Baktaş ve Yağmur Yüksel'in çatışması. Ailesiyle birlikte bir sıra geldi. Bu karmaşık hikayede umutlu kaynaklar. Yakın kaynaklar Barış'ın bir adım atma kararı aldığını söylüyor. Uyumu yeniden sağlamak için temel, diye sordu. Yağmur'un ailesinden özür dileriz. Farklılıkları çözme isteklerini göstermek ve açılan yaraları iyileştirdi. Olgunluk ve uzlaşmanın bir göstergesi. Barış'ın kararı kolay olmadı. Tanımak. Kamuoyunda hata yapmak ve sorumluluk kabul etmek. Bir aile anlaşmazlığın ortasında bu bir eylem olabilir. Büyük bir tevazu ve güçle seçerek. Barış'ın af dilemesi, önceliğinin ne olduğunu gösterdi. Sadece Yağmur'la ilişkisini sürdürmekle ilgili değil. Aynı zamanda yakın çevreleriyle köprüler kurarlar. Ailenin bir temel olduğunu anlamak. Eşinizin hayatında temeldir. Bu hareket birkaç konuşmamın ardından geldi. Ve Barış'ın olduğu yerde derin düşünceler. Tutumlarının etkisini anladılar ve meydana gelen zararı onarmanın yollarını aradı. Birçok kişinin uzlaşmacı bir tavır sergilemesi. Bunu bekliyorlardı ama çok azı hayal etmeye cesaret edebildi. Yüksel ailesinin tepkisi. Her ne kadar ilk başta aile. Yağmur, olaydan sonra incinmiş ve çekingen göründü. Çatışmada Barış'ın özrü kabul edildi. Açıklıkla ve umutla karşılandı. Bazı aile çevresi içindeki sesler dile getirildi. Bu eylemin ilk adım olabileceğini, kaybedilen güveni yeniden inşa etmek ve üstesinden gelmek. Birikmiş kırgınlıklar. Ancak aynı zamanda şunu da açıkça belirttiler ki, Süreç kademeli olacak ve ihtiyaçları olacak. Tamamen iyileşmenin zamanı geldi. Hüküm. Barış'ın hatalarını kabul edip onlar için çalışması. Barış değerli bir başlangıç noktası olarak görülüyor. Daha uyumlu bir birlikteliği yeniden sağlamak. Barış ve Yağmur ilişkisine dair çıkarımlar. O atılım bir kapı açıyor. Sadece aileyle değil. Ama aynı zamanda Barış ve Yağmur arasında da. Çift, zor zamanlar geçirmiş olan, şimdi bir yol bulmuş gibi görünüyor. Farklılıklarının üstesinden gelmek ve güçlenmek. Onların bağı. Affetmek ve karşılıklı anlayış. Gelecekteki anlaşmazlıkların önlenmesinde anahtar rol oynayacaktır. İlişkilerini tekrar riske attı. Çiftin arkadaşları ve yakınları da görüşüyor. Bu evrimin iyimserliği, buna güvenerek. Sabır ve diyalogla Barış ve Yağmur bu zorluğun üstesinden gelebilecekler. Bu kriz ve planlarını yeniden başlatmak, hatta belki de daha güçlü ve bilinçli bir bağlılıkla. İletişimin ve saygının değeri. Bu bölüm önemini vurguluyor. Açık iletişim ve saygının. Herhangi bir ilişki, özellikle de aileleri de kapsar. Sağlanması. Barış'ın.